Kızlar babanız aradı, izin almış, tatile gidiyormuşuz. İki saate hemen hazır olun dedi. Duydunuz mu beni? Çabuk hemen. Ee, çok fazla eşya almayın, tamam mı? İki saat hemen hazır olmanız lazım. Baban gelecekmiş. E, tamam anne merak etme. Zaten ben çok az eşya alıyorum biliyorsun. Ay sana demiyorum zaten Mineciğim. Ay Azra sana söylüyorum. Sen çok süslüsün. Çok az eşya alıyorsun. Bak kızım tekrar hatırlatmıyorum, tamam mı? Sadece birer valiz. Tamam anne merak etme. Ay dur. Şu valiz benim, tamam mı? Şuna ben eşyalarımı alacağım. Ee, size de şu, şu yeter, şunu alın. Bir de şu valiz de yeter, tamam mı? Hadi hadi baban gelecek birazdan, çabuk hazırlanın. Ee, abla abla duydun mu? Evet duydum kardeşim. Ay tatile gidecekmişiz, çok heyecanlıyım. Evet kardeşim ama annemin asıl söylediğini sen duymadın herhalde. Çok az eşya almamız gerekiyor dedi. Bir saat iki saat hemen hazır olmamız gerekiyor. Of şu odaya bak, zaten süslü oldun her halinden belli. Prenses misin nesin kızım ya, sen ne zannediyorsun kendini? Ya ne yapayım, senin gibi dümdüz değilim diye şimdi şey mi oldum? Ay evet prenses, doğru hatırlattın, tacımı da alayım, oradayken takarım. Eh, eh, abla bak e, ihtiyacımız olan bütün eşyaları getirdim. E, tamam mı? Bunların hepsini götürelim. Kızım ne diyorsun ya? Annemin verdiği valizi görmedin herhalde. Annem küçücük valiz verdi. Bunların hepsi bizim valize nasıl sığsın? Elememiz gerekiyor bunları. Ya of ama ne olacak ya, şunu şöyle götürsek. Kızım bu arabaya mı sığar ya? Of hadi hemencik eleme yapmamız lazım. Ya ama ben şimdi hangilerini götüreceğim ki? Bunların hepsi bana lazım olur. Neyse karar vereyim hemen. Ay annem iki tane valiz verdi ama şu küçük valizi ben alayım kardeşime. Üf, yetmez şimdi bu. Şu büyük, büyüğü de kardeşime vereyim. Ben küçük valize nasılsa sığarım. Zaten çoğu eşyamı aldım bile. Ay. Ay tamam, ay hemen alıyorum. Dur ya, neler alsam ya. Ay dur şimdi biraz acele edince böyle şey yaptım. Panik oldum ben. Ama bunların hepsi bana lazım. Neyse hepsi lazım değil. Ay bu çanta zaten çok büyük. Ay terliklerimi alayım. Terliklerim. Ay plajda terlik olmadan olur mu? Terliklerimi alayım. Ama şu an değer işini falan bulmam biraz uzun sürecek. Fotoğraf makinesi abla, fotoğraf makinesi unutmayalım. Evet kardeşim doğru söylüyorsun. İhtiyaç olan bir şey almak aklına geldi. Ama aldıklarım hepsi ihtiyaç abla ya. Aa, terlik falan, terliksiz ne yapacağız? Ay kulaklığımı alayım. Orada müzik dinlerim. E, dur şu şeyi unutmayalım. E, ay bu siyah ayakkabılar. E, bu sıcakta siyah ayakkabılar gitmez ya. Onları almayayım. Aa, abla abla güneş gözlüğü, güneş gözlüğü. Hop güneş gözlüğünü alalım. Sen, sen de istiyor musun? Sana da siyahı alayım. İyi tamam al hadi. E, al bunu sen kendi valizine koy ya. Benimkine sığmaz. E, dur ya. Ay Allah'ım neler alsam. E, tamam. Hadi kardeşim acele et ya. Lütfen bak şimdi babam gelecek. Bir saat geçti bile ya. Ben, benim valizim hazır. Her şeyim hazır. Ay sen daha hazırlamadın valizini. Ya dur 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 tacımı unutmuştum. Dur dur tacımı almaya gideyim. Ya dur da şurada dur şeyler, paletlerimi falan da alayım. Paletlerimi koyayım. Mayomu falan da koyayım ya. Üf, bu ne kadar, bu kısa kadar kısa sürede nasıl hazırlandı bu ya? İnanamıyorum. Of.
Ay tamam abla, ben valizimi hazırladım. Of, gerekli gereksiz yine ne varsa almışsın. Şnorkeli ne yapacaksın? Ay bir de pasaport almış ya. Kızım yurt dışına gitmiyoruz tatile ya. Of, yakın bir yere gidiyoruz. Kuşadası'na gidiyormuşuz. Aa tamam abla, onu çıkarayım. Ama ben abla ya tacımı bulamadım. E, tacımı bulup geliyorum, tamam mı? Sonra da valizimi kapatıp geliyorum. Tamam hadi salonda bak, annemle babam bizi bekliyor. Hadi hazır mısınız kızım? Ay kediyi almayın, unutmayın kediyi. Ay ben hazırım, bak gözlüklerimi bile taktım. Hadi kardeşin nerede kızım? E, kardeşim şey tacını almaya gitti, geliyormuş o birazdan arabaya inecekmiş zaten. Tamam hadi kedinin kafesi nerede? Getirin kediyi de koyun hemencik. Gel pise pise, gel pise pise pise. Her şey hazır mı? Bir şey unutmadık değil mi? Hadi çabuk bak, uçak kaçacak hadi. Ya tamam canım, her şey hazır işte. Aha dur dur dur, valizimi unuttum. Ay tamam, hiçbir şey unutmadık değil mi? Hadi gidiyoruz. Ay şu valizin ağzını bir türlü kapatamıyorum ya. Of gerçekten çok doldurmuşum. Ama neyse canım, tacımı buldum ya. E, tacım olmadan gidemezdim tatile tabii ki. Aa şaşkın ablam gözlüğü unutmuş. Aa şaşkın ya. Ey tamam ben hazırım. Biri benim valizimi ya, kapatmaya yardım etsin. Aa ev neden bu kadar sessiz oldu ya? Of nerede bunlar? Ay arabaya indiler herhalde. Of bu valizin ağzını şimdi benim kapatmam gerekiyor. Of şu şaşkının gözlüğünü almayayım bari, unutmasaymış. Ha şaşkın kendini de unutacak bir gün evde. Üf ne biçim o şeysin abla ya, unutmuşsun. E, şu, şu şeyi paleti almayayım. Tacımı alayım. Ay valizimi kapatıp hemen aşağı iniyorum. Ay oh tacımı taktım. Valizimi de kapattım. Ablamın gözlüğü kaldı orada, kalsın kalsın. Evet ay şu valizi taşımaya babamdan yardım istesem acaba. Baba baba valizimi taşıyamıyorum, yardım eder misin? Ay olacak galiba. Neyse oturma odasına kadar götüreyim de. Sonra arabaya babam indirir. Baba baba. E, e burası bomboş ya. Aa, nerede bunlar ya? Aa. E, baba baba banyoda falan mı? E, annemin de sesi gelmiyor. Bütün sesler kesildi. E, ev bir anda boşalmış. Kedimiz bile yok. Kedi, kedi yoksa. Aa, kediyi de almışlar. Kediyi almışlar. Beni almamışlar mı? İnanmıyorum. Ben nerede bunlar? Arabaya mı indiler? Ay balkondan bakayım bari. Pıt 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 pıt. Baba, baba, anne. Of, ay araba da yok aşağıda. Bunlar beni unutup gitmişler mi? İnanmıyorum. Tatile bensiz nasıl giderler? Beni evde mi unutmuşlar? Aa, çıldıracağım ya. Bensiz tatile gitmek ne demek? Beni evde unutmak ne demek? Ay kedimizi bile almışlar. Beni evde unutmuşlar. Aa abla hep o senin yüzünden eminim. Her şey tamam demesindir onlara. Of ben şimdi ne yapacağım? Telefonum da yok. Herhalde beni hatırlarlar. Geri dönüp beni alırlar diye düşünüyorum. Sizce ne yaparlar arkadaşlar? Beğenip bana destek olun. Aa, tek başıma kaldım evde.
Bye bye.